Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bana lan bundan sonra yaparım. Antalya Spor kariyerimiz başlattık arkadaşlar. Antalya Spor kariyeri. Lewis abimizi böyle yapmıştık. Hatırlarsınız. Hmm, şimdi ben kafamda görevleri belirledim. Şu bir dakika, şu antrenmanları koyalım da biz. Şunu koy. Sabunla koy. <clears throat> Hmm, şimdi. Tamam, böyle herkes yapmış. Arkadaşlar bu arada <laughs> çok talihsiz şeyler oldu. Reklamlar çıkabiliyor, ondan ben hemen durdurmaya çalışıyorum. Oo. Bir dakika. Larson'u satmam ya. Bir dakika bakacağım. Ee, bakalım. Bir dakika lan. Taktik. Larson satılmaz ya. Satmayacağım. Kaç milyon diyor? İki buçuk milyon. Abi ben bunu satmam ya. Satmam abi. Satmam, hayır, yapmayacağız. <clears throat> Arkadaşlar giriş yapamadık çok. Galiba. Olma çıkma. Sizlerle altı milyon bütçemiz var. <clears throat> No. Bir dakika. Aa, biz bir dakika lan. Oğlum biz sponsorları seçmedik mi ya? Ben üç buçuk milyon. Ben alırım ya Jeff. Allah. Süre iki sezon iki, iki yıl işte. Üç buçuk milyonumuzu aldık. Aldı sana kaç milyon dayı? on milyon. Şimdi hedeflerimizi sezonları yapmıştık. Abicim veremeyin. Hop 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 da yolu. Ben bunu satarım. Satmam lazım. Bünyamin Balcı. Seni satmam kardeşim. Sen balcı bir adamsın. Bal satıyorsun yani sat. Dayı hiç para vermeyediniz. Ha?
Vallahi anasını satayım. Hiç para vermesinler daha iyi yani. Bunlar, ha, bunlar, bunlar, şunlar, konular. Şimdi arkadaşlar kafamda bir şeyler belirledim. Yetenek avcısını görevlendireceğiz. Yaş otuz beş abart azıcık da adayı. O on beş on dokuz yaş arası yapacağız. Pozisyon um, sağ sol hepsi olsun. Şöyle transfer durumu fark etmez. Arama diyelim. Şöyle güzel ya. Para da gelecek buraya zaten. Tamam. Bu arada kadromuz çok iyi. Onu söyleyeyim ben. Um, artık iyi değil. Ya abi sen El Salvador. Yılmaz gel bakalım. Bir dakika. Öf, gelsin bir şey olmaz. Ha, bizim yedek kaleci alacaktık biz değil mi? Atlatalım bir gün daha. Hmm, şimdi. Çok kötü bir şey yapmışım ben. Hayır. Ya abi. Çok kötü oldu. Bir dakika bir dur, hayır. Çok kötü oldu ya. İşte buydu. Hadi onları idare eder orada, artık yapacak bir şey yok da. Abi benim en sevmediğim şey şey. Abi dayı sen orada oynuyor. Gerizek. Ha var ya şuradan bir severim. Aklın şaşar. Oo geç lan. Yok istemez. Geçme dayı. Um, şimdi Fenerbahçe'nin genç yıldızı. Fenerbahçe. Hadi bakalım şöyle. Fenerbahçe'nin bir genç yıldızlarına bakalım biz.
Ufak kişi alacağız belki. Abicim. Burada her şey gözüküyor. Hmm, Yusuf, ay, Yusuf ne yaptın Yusuf? Yusuf almıştı. Yiğit Efe filan. Mirza kaç milyon, üç milyon çok ucuzmuş. Bu arada ben Serdar alacağım ya. Junior alamayız zaten. Carlos. Hiç girmem ben o topa. <laughs> Alamayız çünkü. Biliyorum. Serdar otuz üç yaşında ama. Galatasaray'a bakalım ya. Galatasaray. Geri bakalım. Kadro. Ee, şu Günay'ı ben alacağım zaten. Günay aklımda. Günay'ı kafama yazdım ben. Abi bak yemin ederim. Lewis kimmiş lan? Onlar kimi aldı? İşte bir tane adam almıştı. Tövbe estağfurullah. Ben Günay abimizi yazdık kafaya ben. Tamam. Um, Günay Güvenç şöyle. Kiralık oluyor mu? Aa oluyor. Hayır, istemiyorum. <clears throat> Şimdi Galatasaray Spor Kulübü kulübünün göğü kesinlikle sıcak bakmıyoruz. Sadece büyük bir teklif gelirse fikir değiştirir. Güneş güneş dikkat alacaktır. Dakika kokunu. O zaman ben buna bir iki dört yüz veririm. iki milyon dört yüz. Rahat alırım ben bu adamı. Alacağım. Alacağım ya. Ben bu adamı kafama koyduysam alırım kardeşim. <clears throat> Kadrolarda iyiyim. Şimdi B B J K'ye bakalım. Beşiktaş'tan.
Ben Fenerliyim bu arada. Tamam Ersin'i satın. Ben bu işi soyarım. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Onur Bulut var. Stoper mi lan Onur? Bir dakika, Onur Bulut stoper oydu. Bakalım bir dakika, gözüm acıyor. Ah! Ah! Oğlum bir dakika, ben Allah kahretsin. S oluyormuş. Bir dakika oğlum, hiç yedeklere bakmadım. Tamam, S O alacağız. Tamam ya. Oğlum dur. Kimdi lan onun ismi? Oğlum adamın ismi. Ha. Ay gözüm gitti. Bir şey girdi gözüme, bir dakika. Bir dakika, bir dakika gitti gözüm. Bir gir. Tamam. Bir dakika. Hazırlık maçı mı? Ne diyorsun? Arkadaşlar yeni oyuncumuz hayırlı uğurlu olsun. Neredesin aslan parçası? Şimdi adam satılmış düşünsene. Mutsuz değilsin sen, kaç milyon ya? Yani bir buçuk milyon bu çok ucuz. İki beş yüz veririm ben bu adama. Taklifi verdim. Gel hadi, hızlı gel dayı. Bu takıma geliyorsun. Şöyle ya, oyuncular çok önemli. Arkada burada. Bir dakika. Bir dakika. Tamam şimdi. Bir dakika, oğlum kamerayı açıyordum, altıma sıçtım. Lan. Param yok kardeşim. <laughs> Uzun sen gidebilirsin kardeşim. Geç milyonsun, kaç milyonsun? Abi dokuz yüz bine de satma ki. Uzun Erokspor Allah.
Şu uluslar işe giremeyeceğim ya, yemin ederim. Ya giriyorsun sonra çıkamadım ben. Ya oraya yap. Oraya yap, şuraya yap, şunu yap, bunu yap. Yemin ederim bundan gel. Aslan parçası. Ben bu adamda potansiyel gördüm, potansiyel. Ondan iyimser aradım be. Oy çok sıcak geldi lan. Ya oğlum şu takımı da alın. Abi bunu Abiciğim benim oyuncular ne oldu ya? Hı? Ne oldu benim oyuncular? Geldiniz bana.
Bana oyuncu lazım.
Veysel sana ne oldu sana sana? He? Ne oldu sana? Ne oldu da şişip şişip patladı patladı. Alışmış soda soda rahatladı rahatladı. Ne oldu da şişip şişip patladı patladı. Ben de yok bu şarkıyı söylüyorum. Oğlum bak. Çok kötü oluyor. Sakatlanmayın artık. Ama yeşil yurt yerine geç bakalım. Sus lan. Koca göt. Şu diken midir nedir işte. Gir artık yemin ederim. Hı? Oğlum ben dolandırıldım. Tamam El Salvador. Heh, bu olmuş. Oğlum kimdi lan burada? Yeşil yurt diyor dedim ben. Birisi de burada oynuyor. Hem böyle olsun ya. Üf, onunla uğraşamam. <laughs> Gerizekalıyım. Ha buldum kim oynuyor. Ha hadi bir günlük orada oynayıveriyor. Götüme batırıyor ya. Şimdi maç oynadık. Oğlum yanlış bir şeyler yapmışız. Tövbe estağfurullah. Oğlum. Kanka söveceğim. Ölüyorum. Olsun sen.
Oğlum bu kim? El Salvador sanırım. Benim takım az önce, yani özür dilerim ama sıçtı. Sen de bir sakatlanmasın ya. Takım sakatlıktan geçilmiyordu az önce. Hızlı oyna. Yok reklam çıkıyor, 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 çıkıyor. Tamam. Evet. Orta, orta hazırlığı için bekliyoruz bu arada. Orta hazırlığı için. Orta. Kafa. Biz mi attık? Onlar atmış. Onlara diyoruz ki Allah belanı. Abicim hazırlık maçı ama ya. Abi atmayın atmayın. Tamam bizim işte. Antalya çok kötü bir şey verildi. Akintola senin var ya ben işte. Ben niye seviyorum? Hayır niye? Bunu bana yapamazsınız. Bunu bana yapamazsınız. Ne götünüze. Yok kanka bu ne? Transfer geri çekildi. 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 Seni ver var ya ben. Bir İngiliz. Tamam arkadaşlar sakin olalım. Efe kontrol. Sponsor yine ben şu şampanya şunu. Şunu bir caf Champions cafla bir alalım. Oğlum gelen kutusu on dört ne lan, ne yaptın? Hem şöyle babam geliyor oğlum. Vural için. Vural'a bak satmayacağım. Az önce aynı bu. Oğlum bana para etmiyor mu? Paramız on altı milyon, evet fakiriz hala. Fakir ama gururlu bir insanız. Yani Gerçekte olmayacak bir transfer olabilir bu arada. Nico Williams Atletik Kulüp'ten Bilbao'dan Barcelona'ya. Ben buna bir sebebi... Bak dünyada olmayacak bir şey. Aa ben şu Serdar Aziz abi, Serdar abi gel. Gerizekalı çıkart. Fenerbahçe. Şöyle kadro. Ee, bir dakika kaç milyon? Beko seni alamam. Param yok o kadar Beko. Thiago. Thiago, Thiago. Thiago, Thiago, Diego. Diego Carlos, Milan Skriniar. Skriniar seni nasıl satın? Ya yeter şu şarkıya taktım ben de ya. Niye o? Ne yapacağız? Kim alsam? Çağlar kaç mı? Çağlar'ı satmıyorsunuz ama niye sat? <laughs> Ben Serdar'ı alıyorum ya. elli beş milyon. Ve Serdar'ım Aziz'e yeni kontrat imzaladı. Bitirdi. Şimdi ben kime bakacağım? Beşiktaş. Beşiktaş. Beşiktaş gibi. En sevmediğim şey normal. Ben ne çok konuşuyorum ya. Abi sen kaç mı? Yok sen benim o kadar param yokmuş ama. Hayır. Abi doksan olmasan Emirhan Topçu alsaydım keşke. Benim her bir... Abi ne yaptınız ya? Param yok abi benim. Ben fakirim fakir fakir. Fakir ama gururlu bir insanım. O kardeşim bana bir tane oyuncu ol. Ersin abi. Ersin dayanamıyorsun. Tamam biz Günay Güvenç. Ben niye buraya Günay yazıyorum? Galatasaray yazsana bir. Arkadaş beynimiz yok. Evet. Şimdi kadroya gel. Günay abicim. Seni biliyoruz. Paramız da var. Seni Allah'ın rahmeti, peygamberin kavliyle e, Kızımız Antalya Spor'da. Oğlumuz Günay Güvenç'e istiyoruz. <laughs> Almadı. Ya verdik gitti. Galatasaray güven güven. Hayır, ben gerizekalılık yaptım galiba. Hayır. Tamam, iyi yapmışım. Tamam, iyi yapmışım arkadaşlar. Ben de oyunu öğrendim. Şimdi şöyle. Evet, Serdar abi. Sero yerine Sero. Fantastik bir şaka. Neden şu şarkıdan düşünüyorum ya, yeter şu şarkıyı kusacağım. Gerizekalı adam nereye? A takımda ne arıyor? Tamam, şöyle. Şöyle. Rahatta kalın ya. Rahatta kalın. Bu adam niye, nerede oynuyor bu adam? Sokarım şimdi. Aa, sonra kanka. Orada mı oynuyor? Söylesene orada oynadığını koca kafalı. Bir tane O O almamız lazım. Paramız yok ama. Tam bir tane para. Um, şimdi video azıcık uzadı. Sıçtı video. Um, kime alsak, Sivas'tan mı? Ben niye Manchester United? Man- Manchester nasıl yazıyor? Ne? Ha, boş ver şimdi Manchester United. Şeyden o ne var? Paris sanırım. Monaco'ya baktım, bakıyorum. Nasıl yok Monaco diye kulüp gibi. Allah. Ben şu gerizekalı yazmıyor. Neredeydi? Monaco yazıyor.
Şöyle. Pedro. Şimdi um, Ö, Ö arıyoruz. O, O arıyoruz yani. Abi abi. Kanka ama söyleyeceğim ya. Akintola mı? Değilmiş. Defans orta saha demedik. O, O dedik. Hı hı. Sen orada oynuyor musun? Bu değil. Bu adam işte. Sevmez bana açar mısın? Abi para yok para. Para yok. Ben niye Lig bire bakıp bakıp duruyorum ya? Takıldım şu Lig bire. Sevmez bana açar mısın? Niye onlar da kaleci var hep? Koca kafalılar. Abi işte iflas ettik artık. Ee, başka hangi takım var? Abi takım ismine gelmiyor ki ya. Santos Sambot. Paris'e battık. Bektuk. Abi. Doğru yazıyoruz inşallah. Geri zekalıyım. Bu internetim. Abi bu kadar yeter ya. Yemin ederim bakacağım. Ama... Ya nasıl? Terminal işte geri zekalı. İnternette takım yok mu bebeğim? Ee, arkadaşlar bu kadar da videomuz. İki tane oyuncu aldık. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bye bye.